Mangalcılar iş başında. Bizden önce geldi Handeler. Selam. Umut, ne haber? Merhaba. Kolay gelsin. <laughs> Oo, başlamış. Etleri koymuş. Var. Her şeyi şimdi çıkaracağım. Of, nasıl duman çıktı. Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle nereden açılış yapıyorum? Biz Menemen'e, Emiralem'e geldik. Süleymanlı diye bir piknik alanına geldik. Sizlere bahsetmiştim bir önceki videoda, kayınvalidem böyle güzel bir plan yapmış. İşte görümcemlerle birlikte geldik. Hep birlikte böyle güzel bir mangal yakacağız. Zaten size az önce etleri gösterdim. Kahvaltıyı da biz çok erken yaptık. Bugün şöyle oldu. Biz normalde saat 11.30-12 gibi buluşacaktık. Öyle sözleşmiştik. Daha sonrasında saati 10'a kurmuştuk. Hani hemen hazırlanır çıkarız diyorduk. Ben salatayı yapacaktım. İş bölümü yapmıştık. Ondan sonra saat tabii 6'da elektrikler yine kesilince ben sıcaktan uyandım. Hemen Samet'e dedim ki aşkım dedim bir bakar mısın, şartel mi attı yine dedim. Çünkü sıcaktan uyuyamadım arkadaşlar. Bir anda sıcak bastırdı yani. Ondan sonra Samet gitti baktı, şartel atmamış dedi, elektrikler kesilmiş dedi. Bizim zaten mahallenin şu elektriksel sorunu asla giderilmiyor, düzelmiyor. Yapsalar da böyle işte kalıcı bir çözüm bulamıyorlar. O yüzden sıcaktan uyuyamadık. Bayağı bir Samet'le oturduk. Sonra Samet gitti simit aldı. Sütlü simit yedik birer tane meyve suyuyla, hemen peynirle. Ondan sonra da cezvede bir de kahve içtik derken saat oldu 10. TEDAŞ'ı arıyoruz, Gediz'i arıyoruz işte her neyse. Ondan sonra diyorlar ki gelecek. Şu anda iletim sıkıntısı yaşıyoruz derken falan uyuyamadık yani anlayacağınız. Sonra saat tam 10 gibi elektrikler geldi. 10-10.30'tu herhalde. Aslında yatmasaydım iyiydi ama tekrardan yattım, uyudum. Samet de aynı şekilde uyumuş. Hemen kalktık, sonra domates salatası yaptım güzelce. Akşamdan da böyle bir güzel marul salatası yapmıştım. İçeceklerimizi almıştık zaten, her şey hazırdı. Güzelce toparlanıp geldik arkadaşlar. İki araba geldik. Şimdi burada Umut mangalı yakmaya başladı. Hatta az önce diyoruz ki bizim ailede böyle mangal yakmayı seven başka kimse yok. Samet çok fazla sevmiyor. Umut tam böyle işin piri, güzel yapıyor. Eli de lezzetli. Bir de uğraşmayı seviyor yani. Bu mangal işi de böyle uğraşmayı sevmekle oluyor arkadaşlar. O yüzden şimdi geldik. Dediğim gibi mangal başladı şimdi. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Ama karnım da acıktı. Çünkü saat 8-9 gibi kahvaltı yaptığım için bayağı bir acıktım. Sağ olsun Hande de beni düşündüğü için de Adana falan da yaptırmışlar onlar bu arada. Bayağı bir dolu etler yani. Ekmek o yüzden az aldık. Salata, içecek, et o şekilde daha çok hızlı yiyeceğiz yani. Çiğdem almışlar şöyle koca bir paket. Hande dedi ki yenge sen dedi acı sevmiyorsun diye sana da Urfa aldım dedi. Ay dedim gönlümün yağlarını erittin, sağ ol dedim.
Öyle arkadaşlar, günümüz böyle geçiyor bugün. İnşallah günümüz güzel geçer. Sizlere de inşallah güzel bir pazar oluyordur. Güzel, iyi seyirler diliyorum. O zaman piknik videosu başlasın.
Biraz soğur en azından. Biraz soğumuş.
Ve şimdi de közde kahve yapıyoruz arkadaşlar böyle. Kaşık nerede aşkım? Bunları birazcık karıştırmak gerekir. Eski mangalcıyım ben, pardon.
Elini yakma da.
Aa, ne yaptım? Ne yaptım ben? Biz piknikten geldik arkadaşlar. Eve eşyaları attık. Direktman Samet'le birlikte pazara geldik. Çünkü enginar almaya geldik. Buradan aldığımız zaman güzel oluyor. Yani buzluğa atıyoruz değil mi aşkım?
Evet.
Hem evet, akşam pazarı geldik.
Bulursak güzel olur. Akşam pazara alacağız.
Çok yorulduk ama bak burada da ekmek var aşkım, doğal ekmeklerden. Öyle de alabilirsin. Bir de enginarın yapraklarından Samet detoks suyu yapıyor kendisine. O da çok iyi geliyor. Bir de ondan bakacağız. Öyle bakalım, şimdi geldik pazara.
Ekmekleri ekşi maya ekmeği. Onlar iyi gelmez.
Onlar ekşi maya mı? He.
Onlar da beyazın onlar.
Evet.
Nerede?
Bilmem, şöyle başlayalım istersen, gel.
Patatesler çok güzelmiş ha.
Evet ya, ben de çok beğendim ama pazar arabamızı getirmedik ya.
Baksana.
Soğanlar çok güzel. Aa, şunlar da çok güzel haşlamalı.
Bebek patates.
Evet. Enginarcı arayacağız şimdi. <laughs> Şöyle mi gidelim aşkım?
Olur olur aşkım.
Görebiliyorsan söyle, ben daha hiç görmedim.
Daha göremedim. Zamanı mı geçti acaba?
Yo, zamanı aslında şu an tam.
Nerede? Ha evet, burada var bak.
Ne kadar abi?
Çok güzel değil mi?
5 tane 100, 6 tane 100, 8 tane 100.
6 tane 100 güzelmiş bence aşkım.
500. Şu 6 tane. Bu muydu 6?
Hangisi de 600? Şu mu?
Bu muydu?
Öndeki.
Güzel.
Şu kaç para Sinan?
Oradan seçelim.
8 tane. 8 tane. Bunu alsana mı?
Ondan, o daha güzel değil mi? O taze. Öyle alalım.
8 tane 4 4 yapsın mı böyle?
4-4 olur.
Tamam.
Hani ikişer yaparız.
Vakumlar mısın 4 4?
Yaparız ama. Şurada şeylik pilavlık 100 lira. Bu bol kemçe.
Ha.
He.
Biraz da biz saplarından da alacağız sizden.
Abi şu
Haşlıyoruz. Var mı?
Sapı yok.
saplardan, atılan saplardan
Hem de kemik yok bunlar.
4-4 vakumlatıyoruz arkadaşlar. Çok güzel görünüyorlar.
alacağım vallahi.
<laughs> Evet ya, nasıl pilavlık anlamadım.
Ya yapıp herhalde pilavla karıştırıp hani sebzeli pilav yapıyorlar ya, ama çürükler var içlerinde işte.
He. Yani ama yine de bayağı var içinde. 100 lira alınabilir.
Var.
7 tane 55 tane 50.
Eve geldik arkadaşlar. Samet hemen ayıklamaya başlamış. Nasıl aşkım, pek sağlamı yok mu?
Tamam, yapıyorum işte.
Şunun hangileri sağlam? Şunlar mı?
Şunlar.
Ha, belli zaten renklerinden. Bunları yıkacaksın şimdi. Nasıl yapacaksın?
Bu detoks suyu oluyor işte. Yıkacağım bunları.
Hı hı. Hem iyi geliyor, sağlıklı bir şey değil mi?
Aynen. Bunu güzelce yıkıyorsun.
Düdüklü de.
Düdüklüde sonra suda 20 dakika kaynatıyorsun.
Hı hı.
O suyunu süzüyorsun.
Soğuk çay gibi içiyorsun sen onu. Yok, sıcak olsa içemezsin tadından belki, değil mi aşkım?
Soğuk çay gibi. Yok. Güzel olmuyor zaten fazla.
Aynen.
Soğukken güzel oluyor.
Aynen. Bir de aynen.
Yani çok güzel olmuyor da işte bir detoks suyu.
Ya bir de şey arkadaşlar, bilirsiniz enginar karaciğeri çok faydalı. Bu da çok faydalı bir şey karaciğer için aynı zamanda.
Öyleymiş internette, ben de öyle okudum.
Öyleymiş. Evet, bir de Selahattin Baba çok araştırıyor ya böyle şeyleri, değil mi? O da söylemişti bize.
Babam söylemişti zaten. Sonra ben internetten baktım.
Hı hı.
Gerçekten doğru.
İçtikten sonra sen gerçekten bir rahatladın ama hani miden ağrımamaya başladı.
Çok faydası oldu. Çok hızlı kilo verdiriyor.
Çok hızlı, evet. En son söylemiş miydik arkadaşlara? En son rakam 6 kilo verdin değil mi? Maşallah diyeyim.
6 kilo.
Şöyle hemen bir vurayım şöyle. <laughs> Ben de hemen pazardan aldıklarımızı göstereyim size arkadaşlar. Şunu hemen pazarın çıkışında bir şarküteri mi desem, öyle bir yer var. Çok güzel kokuyordu. Şöyle tam buğday çavdarlı bir ekmek aldık. Daha doğal oluyor bunlar. Enginarlarımızı da pazarda çekmiştim zaten. Şöyle 8 taneli 100 liraya aldık. Küçüktü ama olsun. İkişer tane yaparım. O yüzden ikiye böldürttürdük. Vakumlattırdık. Domatesin kilosu 20 liraydı. Domates aldık biraz böyle. Salatalığın kilosu da 10 liraydı galiba. Bayağı da salatalık gelmiş. Bunlar böyle arkadaşlar. Şimdi bunlar da böyle mangaldan gelen şeyler. Bunları yıkacağım ben. Bazılarını makineye atayım. Bazılarını elimde yıkayacaklarım var. Burada da birazcık et artmıştı. Biraz biz de aldık, dolaba koyayım. Belki bugün yemezsek de yarın yeriz. Airfryer'de ısıtırım. Kök kanat mangal var burada, yani hazır.
Öyle. Latte de burada. Beni çok özlemiş. Gelir gelmez bir aşk yaşadık böyle. Anneciğim, değil mi? Gele latteyi sevdim, öptüm. Ciklet'i de tabii aynı zamanda. Bir de biz giderken klimayı da açık bırakmıştık arkadaşlar biraz. Çünkü çok sıcak oluyor ev. O yüzden içim çok rahattı bugün. Çok güzel serinde uyumuşlardı değil mi aşkım?
Hı hı.
Yalıyor bak, elimi yalıyor. Aşkım latte. Oo, anne. Pamuğum. İkinci günden tekrardan merhabalar arkadaşlar. Benim kayınvalidemin bugün hastanede işleri varmış. Hastanede bana çok yakın olduğu için aradı beni, dedi ki birlikte kahvaltı yapalım mı? Gevrek alayım geleyim dedi. Bir de akşam keşkek yapmış galiba. Ondan da getirmek istediğini söyledi. Ben de hemen yeni uyanmıştım. Çayımı koydum. Burada da böyle güzel bir kahvaltı hazırladığımı düşünüyorum. Şöyle ters durmasın ki takıntım var benim. Buraya böyle domates ve salatalık yaptım. Üzerine biraz zeytinyağı gezdirdim. Birazcık kekik, ay pardon, nane ve sumak ekledim. Peynirlerim var, böyle iri iri doğramış olduğum peynirler var. Burada zeytinlerim var. Burada tereyağım var. Burada da yine kahvaltılık sos var. 2 tane yumurta haşlamıştım. Ve bir de burada da böyle sucuk doğradım. O geldikten sonra hemen yapacağım bunu da. Çünkü yağları donmasını istemiyorum. Şuraya hazırlayacağım ama şu an latte masanın üzerine böyle çıkmayı çok seviyor. Bakın. Tipe bak. Tipe bak. Masanın üzerine çıkıyor bir yemek olduğu zaman. O yüzden ben de kayınvalidem geldiği zaman böyle koyacağım buraya. Burada çayımız da böyle hazır. Güzel bir gelin kaynana kahvaltı yapacağız bakalım şimdi. Klimayı da açtım. İlk önce evi havalandırdım birazcık kalktıktan sonra. Sonra klimayı da açtım. Şu an evin içi güzel yani, serinlemeye başladı. Ah ah ah, ne yapıyorsun? Ay ısırıyorsun. Hayır. Hayır, ısırmak yok anneciğim. Isırmak yok bebeğim. Gel bakalım. Günaydın, günaydın arkadaşlar. Üçüncü gün mü oldu bilmiyorum ama tekrardan selam, selam, selam. Bugün düdüklüm yine çalışıyor. İçinde yazın en, en, en sevdiğim, ne kadar çok yineleme yaptım ya. Yazın en çok sevdiğim yönlerinden bir tanesi de darı. Yani biz İzmir'de mısıra darı diyoruz. Sizler nereden yazıyorsunuz, nereden izliyorsunuz? Mısır mı diyorsunuz, darı mı diyorsunuz? Darı haşladım arkadaşlar. Haşlıyorum. Bir 10 dakika daha var. Ondan sonra kapatacağım. Burada da yine almış olduğumuz enginarlar var. Onları da koydum. Portakallı, limonlu, şöyle güzel zeytinyağlı bir tuzlu bir karışım hazırladım. Az biraz tuz attım yani içerisine. Bugün dedim ki direneceğim. Dayanabildiğim kadar klimasız dayanmaya çalışıyorum. Çünkü kulağım tıkandı. Kulağım duymuyor yani arkadaşlar. Samet dedi ki git gliserin al. Bayrama kadar damlatalım, doktora gidelim dedi. Ama istemedim. Çünkü neden istemedim? Hayır latte ayağımı ısırıyor şu anda. Hayır.
Çünkü neden istemedim arkadaşlar? Bunu temizleteceğim. Bu sefer doktor diyecek ki bunu da damlat. Bir hafta sonra tekrar gel diyecek. Yani her halükarda bayramda sağır gezecektim. O yüzden istemedim gitmek. Yani belki bayramdan sonra giderim. İşte gece böyle iyice tıkanıyor. Hiçbir şey duymuyorum. Sabah uyanıyorum. Şöyle şöyle yapıyorum. Birazcık açılıyor gün içerisinde. Ama bir bakıyorum sonra davul gibi şişmiş. Yani içten şişmiş tabii ki de, böyle bayağı bir duymuyorum. Her neyse, doktora artık bayramdan sonra gideceğim kaldı arkadaşlar. Ben sizlerle kaç video oldu? Ya benim neden böyle işlerim üremiyor arkadaşlar? Anlamıyorum. Gerçekten anlayamıyorum. Kaç videodur kaşıklık düzeni yapacağım, dolap düzeni yapacağım, temizlik yapacağım diyorum, diyorum, diyorum. Kaç gündür zaten kaşıklık bulamadım biliyorsunuz. Kaç videodur bulamadım. O gün Koçtaş'a gittik ama Forbes'e gidemedik. Sonra piknikten dönüşte Samet'e dedim ki metro AVM'nin önünden geçiyorduk. Dedim ki aşkım hadi metroya girelim. Oradan dedim kaşıklık bakarım dedim. Bulamazsam da Forbes'te girelim dedim. Samet de hayır dedi aşkım dedi. Sinekler onun bacaklarını 1-7 1-7 piknikte. O yüzden yani canı istemedi girmek. Direkt eve gidip dinlenmek istiyorum demişti. Çünkü günlerden de pazarda, ertesi günde işi olacağı için eve gelip dinlenmek istedi. Ben de tabii ki de anlayışla karşıladım. Neyse dün ondan sonra dün öyle geçti. O gün öyle geçti. Sonra dün ben çıkamadım çarşıya. Yine sıcak oldu. Biliyorsunuz işte kayınvalidem geldi. Sonra da yemek yaptım. Banyoyu yıkadım. Akşam oldu. Yürüyüşe gittik geldik. O kadar çok vaktim yetmiyor ki anlamıyorum yani. Çalışmıyorum ama vaktim yetmiyor arkadaşlar. Demek ki çalışsam evdeki hiçbir iş yapılmayacak. Her şey kalacak. Ondan sonra bu sabah da kalktım. Bazamın altına yerleştirecek olduğum şeyler vardı. Onları yerleştirdim. Hatta böyle korku korku yaptım. Yani işte baza devrilmesin, bir şey olmasın diye. Gerçi yeni yani küp gibi tertemiz sağlam yatağımız çok rahat bu arada. Ama gel gelelim dedim ki hani hızlıca yapayım dedim bu iş dedim. Hatta latte bile oraya böyle kafası kısılır, Allah korusun bir şey olur diye latteyi de odadan çıkarttım. Bazanın altını güzelce düzenledim. Sonra dedim ki yemeklerimi hazırlayayım dedim. Çarşıya gideyim dedim. Forbes'e gideyim. Bir de 5-5'lik AVM'ye gideyim. Oradan da anneme gidip kahve içer dönerim dedim. Tabii ki bunları 60 derece sıcakta nasıl yapacaksam ben de şu an söylerken daha yoruldum ama yine de yapmaya çalışacaktım. Onda da bir problem yok. Sonra bir baktım dün akşam yürüyüşe giderken cüzdanımı ben Samet'in çantasına, sırt çantasına koymuştum. Biz ya benim çantamı alıyoruz ya da Samet'in sırt çantasını alıyoruz. Yanımıza su alıyoruz çünkü. Ya da işte marketten böyle dönüşte bir şeyler alacağımız zaman da lazım oluyor. Cüzdanlarımızı atıyoruz, suyu atıyoruz. Sonra bizim yine o yürüyüş rotamızda beslediğimiz kedilerimiz, köpeklerimiz var. Onlara su götürüyoruz, mama götürüyoruz. Dün hatta Viskas'ın bayağı mamalarından aldık götürdük. Sonra tavuklar vardı.
Tavuk kemikleri falan vardı. Onları köpeklere götürdük. Su götürdük yanımızda. Her neyse Samet'in çantasını almıştık dün yürüyüşe giderken ve sırt çantasına benim cüzdanımı da atmıştık. Hani cüzdanım lazım olur ne olur ne olmaz diye. Sabah bir uyandım, cüzdan yok. Samet de işe sırt çantasıyla gidiyor. Çünkü yanına ekmek koyuyorum, işte kahvaltı hazırlıyorum. Detoks yaptığı için artık domates, salatalık, işte biber, ekmek öyle o şekilde koyuyorum yanına. Orada öyle yiyor. Her neyse çantayla birlikte benim cüzdanım da gitmiş. Evdeki kalan hani nakit de yok. Genelde kart kullanıyorum zaten ve genelde kendi cüzdanımda bulunduruyorum parayı. Evin parası var ama şu an hani bana yetmez. Alabileceğim ürüne yetmez. O yüzden hem kuaföre gidecektim bugün. Kaşlarım falan da çıktı. Bayram da yaklaştı çünkü iyice. Ama yine gidemedim. Yine kaşıklığı alamadım. Samet'e dedim ki aşkım sende mi kalmış cüzdanım? Vallahi bende kalmış dedi. Çarşıya çıkacaktım ya dedim. Böyle böyle dedim işte kaşıklık alacaktım. Yine nasip olmadı arkadaşlar. Her şeyde bir hayır vardır diyorum. Şimdi dediğim gibi işte ben de dedim ki yemeklerimi bari hazırlayayım. Oturayım yani süpürge yapacağım daha. Latte kuduruyor. Ciklet'in bayağı bir üstüne bu sıralar böyle oyun babında mı yapıyor artık yani ama anlamıyorum da Ciklet'e böyle kitleniyor. Yanına gitmiş geçen gün suluğunu devirmiş. Ödüm koptu. Yani Ciklet sürekli yazık yavrum oradan oraya alıyorum onu işte. Sonra sabah bu yaramaz. Gel bakalım kaşlarını çattı. Gel. Bakın nasıl anlıyor benim ona kızdı. Sabah benim yanıma tırmanıyor diye yatağın başlığının üzerine tırmanmış. Allah'ım o kadar çok üzüldüm ki yani çok tatlı ama böyle birazcık oradan ip kaçırttırmış gibi olmuş. Çok üzüldüm ya. İnşallah böyle zararlar vermez. Tırnakları da çok çabuk uzuyor. Samet de ben de tırnak kesemiyoruz. Yani bilmiyoruz daha nasıl keseceğiz, nasıl edeceğiz. O yüzden yine bir latte'ye veteriner yolu gözüküyor değil mi anne? Latte. Ne yaptın sen? Ne yaptın sabah? Sen bizim yatağımızı mı kemirdin? Anneciğim? Hı? Ne yaptın sen? Bebeğim? Şımarık latte. Ama çok seviliyorsun ya. Çok pofidiksin ya. Pofidik olduğun için sana kızamıyorum. Oy annem. O da sıcaktan yazık ne yapsın? Oynamak istiyor. Başka bir yani eğlencesi yok ki benden başka. Bütün gün böyle birlikte sıcak sıcak değil mi? Latte. Latte var, ciklet var. Latte'nin abisi var. Değil mi anneciğim? Akıllı kedim benim. Akıllım benim. Pofidiğim benim. Oy oy oy. Uykusu geldi artık tabii. Ondan böyle sakin. <gasps> Aşkım. Latte. Bakayım sana. Bakayım sana. Oh yerim seni ben. <laughs> Darılarım pişti arkadaşlar ya, mükemmel oldular, bakar mısınız? Burada da böyle enginarlarım var. Enginardan tadına baktım. Hafif kılçıklıymış ama yine de güzel olmuş. 2 tane portakal, 1,5 limon sıktım. Üzerine zeytinyağı ekledim. Daha yiyeceğimiz zaman tekrardan biraz daha ilave ederim. Burada da fırına, ay bir yandan şarjım da bitti. Şarj aleti de elimde.
Fırına soğan halkası ve patates koydum. Onları da az yağlı şekilde attım. Köftelerimi de yoğurdum. Samet de bugün birazcık geç gelecekmiş. İşi uzunmuş galiba. O yüzden ben herhalde yerim, acıkırım çünkü o gelesiye kadar. Çünkü bayağı yoruldum. Evi de süpürdüm ve şu yastıklara çok sevindim ya. Bakar mısınız? Yastıklarımı yıkadım makinede. Mis mis kokuyorlar. Şu an böyle pofidik pofidik kabardılar. Dışarısı da sıcaktı, böyle güneşti hatta burası. Daha da güzel bunlar güneşleniyorlardı. Ama şu an güneş gitti. Her neyse yine de güzel oldu. Şimdi gideyim küçük dolabımı yerleştireceğim arkadaşlar. Burayı hep söylüyorum sizlere, böyle açık bırakıyorum çünkü şuraları böyle kabarıyor dolapların. Aynı şekilde buraları da bakın, bunlar mesela daha önceden olmuş. Ben bu konuda çok hani sorun yaşadığım için diğer evde de böyle yapıyordum. O yüzden açık bırakıyorum yani nem olmasın diye, buhar olmasın altına koyulacak olan şu ürünler geldi arkadaşlar yıkamadan şimdi.
Kazanın diye.
İki tane yorgan vardı şöyle, çünkü bunları biz yer yatağına sermiştik. O yüzden bir yıkamadan koymak istemedim açıkçası bazanın altına. Şöyle 3 tane de battaniye var. Bunlar iki tanesi misafir battaniyelerim. Bu da bizim kışın kullanmış olduğumuz battaniye. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız bugün de iyiyim. Sonunda kaşıklığımı aldım. Öncelikle şöyle yemeğimi hazırladım. Bakayım yağ var mı etrafında. Tavuk sosladım arkadaşlar. Bir de buzlukta geçen seneden, daha geçen yazdan börülcem varmış. Böyle taze börülce. Onları da haşlamaya koydum. Yanına da öyle bir salata gibi bir şey yaparım dedim. Şunu göstereyim arkadaşlar size. Dün annemin telefonu bozuldu. Bozulunca Kipa'ya gittik ve Teddy'ye uğradım. Şu kaşıklığı oradan buldum. Şöyle uzayabilen kaşıklık arkadaşlar. İki yanlardan açılıyor. Şimdi ben bunu güzelce bir yıkayayım. Ondan sonra yerleştirmeye başlarız. Bayağı da karman çorman oldu zaten benim çekmecem. Yetişebilirsem bugün dolapları da silmek istiyorum ama bu belki akşam olur. Çünkü şu an çok sıcak. Yani bir an önce kendimi salona atmak istiyorum. Böyle yemeği yapıp salona atmak istiyorum. Şöyle birlikte sizinle bakalım. Ölçmedim de nasıl olacak, nasıl geçecek bilmiyorum. Bakmak istiyorum şöyle. Ama ölçüleri hemen hemen benim ölçülerime uygundu. Yani biraz bir tık farklıydı. Bu şekilde arkadaşlar gayet de geniş oluyor. Bakın şöyle uzayabilen bir kaşıklık. Bakalım inşallah güzel olacak çekmeceme de. Şöyle üstten bir baktım da evet gayet güzel oluyor arkadaşlar. Sizinle birlikte yaparız. Ben şimdi bunu güzelce köpükleyeyim, yıkayayım. Ondan sonra düzen işlerimize başlarız inşallah. Evet, geldik şimdi çekmece düzenimi yapmaya arkadaşlar. Günlük yürüyüşümüzü yaptık. Geldik birer kahve içtik Samet'le birlikte. Ve artık akşam saatinde yapabileceğim anca. Çünkü çok sıcaktı bugün. Bakın en son makineden aldığım böyle çatalları da <laughs> direkt devirmiştim buraya. Şimdi kameramı şöyle ayarlayayım.
Ve direktman düzenlemeyle başlayalım. Ve cuk diye oturur arkadaşlar. Şöyle cuk diye oturdu vallahi. O kadar beğendim ki. Şöyle şuraya tahta kaşıklarımızı koyalım. Gel. Çiklet geldi. <laughs> Çiklet.
Evet, uzun zamandır yapmak istediğim düzeni yaptım arkadaşlar. Önemli olan burayı hafifletmekti ve çok güzel oldu. Günlük olarak kullandığım, yani genel en çok kullandığım ürünler bunlar. O yüzden bu çekmece hafifledi. Bu çekmece ise birazcık şey oldu böyle, nasıl desem size, yine ıvır zıvır çok fazla doldu ama her şeyi kullandığım için de ayıklayamadım. Yani bu kadar düzeltebildim. En azından hani bunlar çok fazla kullanmadığım şeyler bu çekmecede olduğunu biliyorum. Bu iki çekmeceyi yaptım. Artık salona gidiyorum çünkü erimek üzereyim. Çok sıcak arkadaşlar. Sizlere de burada veda ediyorum. Şu düzenli çekmeceyle veda edeyim bari. Kısa bir vlog oldu sanırım ama yaz için kusura bakmayın. Yazın böyle çok fazla vloglar çekemiyorum. Ben de bir çekmeceyle sizlere bugünlük veda etmek istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.